Herkese merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Stonecraft, ay pardon, Stonecraft ne? Stone Factory map'ine başlıyoruz. Böyle içinde 9 trilyon milyar milyar tane mod olan bir şey. Map. Yanımda da Efe var. Onun sesi yok çünkü Discord'u ayarlayamadık. Yarım saat uğraştık. Bir sorun çıktı. Şimdi şuradan ben birazcık modu biliyorum bu arada. Ama çok zevkli bir şey, güzel bir seri olacak. Şimdi buradan büyümüzü basalım. Ice Magic. Abi çok iyi. <laughs> Neyse arkadaşlar, isterseniz videoya geçelim. Bir de tuşları küçülteceğim. Evet arkadaşlar, o zaman başlayabiliriz. Bu arada bana bu çıktı. Efe. Wee. Lan.
Bana bu çıktı.
Ice abi. Şimdi arkadaşlar anlatayım size kısaca. İlk önce bu taşları elimizle kırabiliyoruz ve Pebble diye bir şey çıkıyor. Böyle ona da zehir büyüsü çıkmış. Ben yürürken altından buz çıkması gerekmiyor muydu? Kır bunları, kır kır kır. Şimdi oyunda böyle sadece taşlarla yapacağız her şeyi. Taştan crafting falan olacak. Şu kırık gibi gözüken taşlar kırık taş ama no bildiğimiz kırık taş değil. Şimdi şuradan abi şunu aç. Abi bunu kapa pardon. Şimdi bunu nasıl yapıyorduk ben de tam hatırlamıyorum. Ben crafting gibi yaptım ve taşım bitti. Taş yapmak için bir tane daha gerekiyor. Efe!
Efe versene.
Lan! Neyse abi iki craftingimiz oldu ya. Olsun olsun. Şuradan şöyle bir taş yapalım ilk önce. Baya pebble yapabiliyoruz. Abi çubuk yapıyorduk. Sonra taş kazma yapacağız. Efe. Şimdi taş kazıyoruz. Taş kazacağız. Ben arkadaşlar azıcık taş kazıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi taşları kazdım. Benim oyun mu çöktü? Benim oyun... Yo, oyun çökmemiş. Şimdi şuradan Efe'ye de hemen bir taş kazma yapalım. Şöyle al sana kazma Efe'ciğim. Taş at biraz. Ondan sonra ağaç yapıyorduk yanlış hatırlamıyorsam. Ağacı nasıl yapıyorduk? İlk önce bundan yapalım bir tane. Bu ne diye soracak olursanız, evet bu değil tabii ki. <laughs> Dur, yanlış oldu. Bir de bir çekiç yapacağız. Çekiçlerle taş kırdığımızda bize çakıl veriyor. Ve bu çakılları bunda öğütüp içinden maden çıkarıyoruz. O koyduğum şeyde. Bunda yani. Şöyle bunları öğütelim bir.
Ya maden parçacıkları çıkarıyoruz. Şöyle hızlıca öğütelim bol bol.
Efe niye kırık taşı şey yapıyorsun?
Normal taşta çekiçle kırınca oluyor. Efe. <laughs> Çocuk boşa uğraştı bir tık. Neyse. Abi şuradan böyle gördüğünüz üzere bin bir türlü parça çıkıyor. Ve bunlarla bir şekilde ağaç yapıyorduk. Tam nasıl yapıldığını hatırlamıyorum. Bu lav diyor. Ağaç, ağaç. Evet. Cobblestone sapling için bu geliyor. Gerekiyor. O zaman dur. Sapling. Şimdi bunu açacağız. Evet. Sapling ya, ben spelling yazdım, dur. Sapling. Tamam. Benim için bir tane yaprak gerekiyor. Yaprağı nasıl yapıyorduk? Toprakla. O zaman toprağa bakacağız. Dirt. Evet. Yaprak. Ne? Abi. Dur bir.
Fidan. Şimdi birazcık şöyle şuradan biz. Ben şimdi birazcık da çakıl kasacağız. Ay kasacağım.
12 seconds later.
Arkadaşlar 20 tane çakıl kazdım. Şöyle şunları hemen bir eritelim. Allah. Toprak <laughs> yaprağını çaldım. Dur hemen şuradan bir tane fidan yapalım. Şuradan şu şekilde tam craftingimizin üzerine koyalım da crafting yapalım. Aa, elimizde kırılabilen taş çıkıyor. 3 demir varsa bende de 5 tane var. Abi o zaman şimdi factory aşamasına geçmek için taş ağacı yapmamız lazım ilk önce. Onun için de ilk önce bu arkadaşımızın büyümesi lazım. Çok iyi. Abi bunda bir sorun var. Büyümüyor bu yani. Kanka büyüyeceğim mi? Büyümüyor bu. Hayır, bunu uzaklaştıralım mı? Ne yapalım yani? Ya bu fidandan hayır gelmeyecek arkadaşlar. Ben şuradan yeni bir fidan yapacağım. Şöyle yaparsam bulurum herhalde.
Bir de bunu da yapalım. Bunun ne işe yarayacağını gösteririm ben size. Fidan. Yeni fidan lazım. Empty one basic. Neyse. Bu ne? He, bunlar konmuyor falan. Bunlara daha geçmeyeceğiz. Fabrikasyona daha değil. Sandık var. Yaprak nasıl yapacağız? Dur ya. Yaprak neydi ki? Şimdi toprağa böyle koyunca yaprak olmuyor muydu? <gasps> Büyüdü, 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 büyüdü. Balta, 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 balta. Abi oyun kasıyor. Şuradan hemen bir şey yapalım. Toplayalım. Lan Efe <laughs> Efe yaprakları sömürdü direkt. Yapraklardan da bir şey yapıyorduk. Adını unuttum. Şimdi bunu böyle olmuyor muydu ya bu? Tamam. Fidanı koydum. Şimdi abi bunun içine ne koyunca oluyordu? Çakıl mı koyacağız? Tahta at. Al kanka ye. Evet, çakıl da olmuyor. Dur. Efe su yapıyor. Yaprağın suyunu çıkarıyor. Ben de o sırada birazcık malzeme üreteceğim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bir tane elmas parçalarıyla elmas oluşturmayı başardım ve az daha demir yaptım. Şimdi <laughs> sanfık tamam. Efe hemen bize bir sanfık yapıyorum. Şöyle. Taş sanfık. <laughs> Şöyle abi. Tamam koydum. Lan yaptım demiş <laughs> abi. Ben de bir tane daha yapmıştım. Şöyle şunları buraya bir atalım. Ecuk taşı alacağım ben. 10 tane iyi. Aa, büyümüş yine. Tamam. Şimdi ben farklı bir kazma yapmak istiyorum. Şuradan abi. Iron. Ne? Şöyle al yaptım. Oğlum fazladan eşya ekleyen paket nerede? Lan o yok mu? Abi tamam, artık suyumuz da var. Çok iyi.